Kleopatra tarihin en tanınmış ve en güzel kadınlarından biridir. Kleopatra ve Antonius'un aşk hikayesi ise bugün bile dünyada herkesi büyülemektedir. Mutsuz sonla biten bu hikaye Kleopatra ve Antonius'un evlenmesiyle başlıyor. İkili evlendikten sonra Romalı general doğuda büyük bir nüfus sahibi oluyor. Bu durum ise Roma ve Mısır'ı karşı karşıya getiriyor. İki ülke arasındaki gerginlik bir deniz savaşıyla doruk noktasına ulaşıyor. Savaşın ardından Kleopatra ve Antonius kaçmak zorunda kalıyor. Bu sırada ise Antonius'a sevgilisi Kleopatra'nın öldüğü haberi geliyor. Sevgilisinin ölümüne dayanamayan general ise intihar etmeyi seçiyor. Kleopatra ise ülkesinin Roma egemenliğine girmesini gururuna yediremiyor. Efsaneye göre zehirli bir yılanın üzerine doğru giderek yılanın kendisini sokmasını sağlıyor. Ancak tarihçiler Kleopatra'nın aslında yanında taşıdığı zehirle intihar ettiğini düşünmekte. Günümüzde yapılan arkeolojik çalışmalarda ise Kleopatra'nın mezarının nerede olduğuna dair hiçbir iz bulunamamış.